Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanguru matematik çıkmış sorularından derlediğimiz 2'den 3'e deneme sınavı 1'i beraber çözelim şimdi. Metin şekildeki yapbozu tamamlamak için aşağıdaki parçalardan hangilerini kullanmalıdır diyor. Arkadaşlar burada baktığımız zaman kare sayılarından da gidebiliriz. Örneğin 4, 7, 9, 10 tane kare var. Şıklarda 10 kare olmayanları eleyebilirsiniz. Örneğin D şıkkı gidecektir buradan. Sonra şöyle bir baktığımızda bu E şıkkı gidecektir. 9 kare var. D şıkkında 7 kare vardı. Buna binaen 10 kare olmayanları eliyoruz. 11 kare var. B gitti. C'ye baktığımda 4, 7, 11 var. O da gitti. Cevabımız A şıkkı olarak sadece kare hesabından bile bulabileceğimiz bir soruydu. Ha, nasıl yerleştiririz kısmına gelirsek şöyle kırmızıyla şurayı göstereyim. İlk parçamızı böyle yerleştirelim. İkinci parçamızı da başka bir renkte gösterelim. Kırmızıyla yerleştirdik. İkinci parçamızı turuncuyla gösterelim. Örneğin şu şekilde. Geriye kalan kısmı da beyazla göstereceğimiz parçayı yerleştirebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla ilk sorumuzu bu şekilde yapabiliyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Şimdi diyor ki bize Mine aşağıdaki kareli kağıdın üzerini seçeneklerdeki parçalardan hangisiyle örterse en yüksek toplamı veren sayıları kapatmış olur. Arkadaşlar burada baktığımız zaman en yüksek sayılar 9, 8, geriye doğru ardışık sayarsam 7, 6, 5. O zaman bu 5 taneyi kapatırsa en büyük sonucu elde edecek. Şıklara baktığımızda hepsi 5 kareden oluşuyor. Bunu kapatan şekilde E şıkkı olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle iç kısımlarını boyarsak E şıkkını elde edebileceğimizi herkes görebiliyor. Dolayısıyla cevabımız E olmuş oldu. Devam edelim. Üçüncü sorumuz. Bir öğrenci 12 küp kullanarak aşağıdaki şekli oluşturuyor. Sonrasında bir arada tutabilmek için aralarına damla yapıştırıcı yapıştırıyormuş. Kaç damla yapıştırıcı kullanmıştır ortak yüzeyler için? Arkadaşlar 1 burada. İkinci ortak yüzeyimiz, üçüncü ortak yüzeyimiz, 4 burada, 5, 6 devam ediyor. 7, 8 burası, 9 burası, 10 burası. Ne yaptık biz? Ortak yüzeyleri bulmuş olduk burada. Kaç tane varsa. Fakat şurada 3 tane var. Dikkat, 11 tane de burası olacak. Hem burada var, hem burada var, hem burada var. Bu küpün 3 yüzeyinde yapıştırdığım için 11 tane yapıştırıcı kullanması gerekiyor deriz.
3 kurbağa bir gölette yaşamaktalar. Bu soruyu sanırım hatırlıyorsunuzdur. Size daha önce grupta sormuştuk. Her gece kurbağalardan biri diğer ikisine şarkı söyler. 9 gece sonra kurbağalardan biri 2 kere şarkı söylemiş, bir diğeri 5 kere şarkı dinlemiş. Arkadaşlar ya şarkı söylüyor ya şarkı dinliyor. O zaman toplamda 9 tane işi olacak kurbağanın. Şimdi birinci kurbağa demiş ki 2 kere şarkı söylemiş. Çok güzel. Bir diğeri 5 kere şarkı dinlemiş. Tamam. 5 kere dinlediyse o zaman bu ne anlama geliyor? Diğerlerinin toplam şarkı söylemesi biri 2 ise diğeri 3 olacak. 5 kere dinlemiş, 3 kere söylemiş olacak o zaman üçüncüsü de. Demek ki 3 söylediyse ne olacaktır arkadaşlar? 6 dinlemiş olacaktır. Çünkü toplamları 9'dur. Niye? 9 gece boyunca bu işlemi yapıyorlar. Üçüncü kurbağa kaç tane şarkı dinlemiştir? 6 şarkı dinlemiştir diyoruz. 5 dinlemiş, 4 söylemiş anlamına gelir bu. 2 söylemiş, 7 dinlemiş anlamına gelir bu da. Geçtim 5. sorumuza. Soru işaretli dairelerin ikisine de aynı sayı yazılacaktır. İşlemin doğru olabilmesi için soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Arkadaşlar 10 ve 2 sayımızı topladık 12. 18'den çıkardık. 6 kaldı. 2 tane aynı sayı var. Aynı sayı gelmeli diyor. 6'yı 2'ye böldük. 3 cevabını elde ettik 5. sorumuzda. Soruları hızlıca geçiyorum. 24 soruyu birden anlatacağım için sizin açınızdan da düşünüyorum. Lale Can'dan 2 yaş büyük ama Ali'den 1 yaş küçüktür. 6. sorumuz diyor bize. Bakalım. Lale, Can, Ali, Volkan bir de Sara var. Arkadaşlar Lale Can'dan 2 yaş büyük ama Ali'den 1 yaş küçük. O zaman bunların içerisinde Ali en büyük oldu. Volkan 5 çocuğun en genci. O zaman en genç Volkan oldu. Volkan'ı yazdık. Ali en büyük oldu. Ali'den bir yaş küçüktü. Sonra Lale geldi. Can'dan da 2 yaş büyüktü Lale. Can'ı da yazdık buraya. Şimdi değerli arkadaşlar şunu söyleyebiliriz o zaman. 5 çocuğun her birisinin pastası burada. Lale dedik ki şurada. Lale burası. Ali burada. Can neredeydi? Can'dan 2 yaş büyüktü. O zaman Can burada. Volkan en genç. Sara 6 yaşa kalmış oldu. Tamam, biz burada. Geldik 7. sorumuza. Ege bir dans yarışmasında 3. olmuştur. Ege ile sonuncu olan yarışmacı arasında 3 yarışmacı olduğuna göre Ege ne olmuş? 3. olmuş arkadaşlar. O zaman Ege'nin önünde ikinci var, birinci var. Bir de şurada sonuncu kişi var. Kaç kişi olduğunu bilmiyoruz. Diyor ki sonuncu ile Ege arasında 3 yarışmacı varmış. O zaman dördüncü, beşinci, altıncı var. Sonuncu yedinci kişi olmuş oldu. Toplam 7 tane dansçı vardır diyoruz bu yarışmada.
Zeytin isimli kedi 3 gün boyunca fare yakalıyor. Zeytin her gün bir önceki günden 2 adet fazla fare yakalamış. Diyor ki ilk gün 2 katı 3. gün yakaladığına göre. Arkadaşlar biz şunu söyleyebiliriz. İlk gün kutu adet fare yakaladıysa ikinci gün kutu artı 2, üçüncü gün kutu artı 4. Diyor ki bize birinci günün 2 katıdır üçüncü gün. O zaman birinci günle şu eklenen sayı aynı olmak zorunda 2 katı olacağı için. Demek ki birinci gün 4'tür, üçüncü gün 4 artı 4'tür ki 2 katı olmuş olsun. İkinci günde 6 oldu. O zaman 4, 6 ve 8'i topladığımızda 18 cevabını elde ediyoruz burada. Geldik bir diğer sorumuza, 9. soru. 1, 5, 8, 9, 10, 12, 15 sayıları bir ya da birden çok grup oluşacak şekilde gruplara ayrılıyor. Her gruptaki sayıların toplamı aynı ise en fazla kaç grup oluşturulabilir? Arkadaşlar bu sayıları bir toplayalım. 6, şurası 17, şurası 22, burası 15. Sonra sırayla yani hepsini toplayacağım şu anda. 37 buradan geldi, 23 buradan geldi, 37, 23 daha 60. Bu sayıların toplamı 60'mış. O zaman grup oluşturacaksam 60'ı böleceğim. Sayılara da bakıyorum, 15 var içinde. Elde edebileceğim en düşük toplam 15 burada. O zaman 15'li grup yapmaya kalksam olmuyor. Yani 60'ı 15, 15, 15, 4 gruba ayırsam bir tanesi 15 olur ama diğerleri hangisi olacak? Mesela 12'nin yanına ne koyacağım? 3 yok. Demek ki 4 grup olamaz. 15, 15, 15'ten oluşan 4 grup. 5 grup zaten olamıyor en fazla dediği için. 3 grubu deneyelim. 20, 20, 20 toplamları 60'tı ya, 3 tane 20'yi deniyorum. Arkadaşlar mesela 15 ile 5'i beraber alırım 20. Bu bir. Şunları kullandım. Sonrasında 20'yi elde edebileceğim başka bir toplam. Örneğin bakın burada 12 ile 8 var. 12 artı 8 bu da gitti. Geriye kalan 19 bir gruptakilerin toplamı aynı olacak diyor. Eleman sayısı aynı olacak demiyor. O zaman 20'yi elde edebileceğim 3 tane grup vardır diyorum bu şekilde. Diğeri olmadı çünkü 15 sayısı benim işime yaramadı. Diğerlerinden 15'i elde edemedim. 10. soruya bakalım. Nilay şekildeki dairelerin her birinin içine 1, 2, 3, 4, 5 sayılarından birini yazacaktır. Satırdaki sayıların toplamı sütundaki sayıların toplamına eşit olacağına göre arkadaşlar burada şunu söyleyebiliriz. Örneğin ben 5'i koysam büyük sayıyı soru işareti yerine diğerlerine 1, 4, 2, 3'ü koyabilirim. Yani buraya 5'i koysam örneğin 1, 4'ü, 2, 3'ü buraya koyabilirim. Aynı şekilde baştaki sayıyı koyarsam da arkadaşlar mesela buraya 1 sayısını koydum. Bu kez de bir baştan bir sondan topluyorduk hatırlıyorsanız. 1'i koyduk buraya. Bir baştan yani 2, 5, bir de sondan 3, 4'ü aldık. O zaman aynı şekilde 1'i de koyabildim buraya. 1'i koyduğum zaman ne oldu? 2, 5, 3, 4 sayılarını yerleştirebildim. Toplamları 8 olmuş oldu. Bir de ortadaki sayı, bunların ortanca sayısını koyabiliyorum. Nedir o? 3 rakamını koydum.
3 rakamını koyduğum zaman da geriye kalan sayıları 1, 5, 2, 4 diye koyabiliyorum. Geriye kalanların toplamları aynı olması yeterli. Yani 1, 3, 5 sayısını koyabiliyorum. Eğer 5'i koyarsam toplamları 10 oluyor dikeyde ve yatayda. 1'i koyarsam toplamları 8 oluyor. 3'ü koyarsam da toplamları 9 oluyor. Örneğin 2, 4'ü buraya, 1, 5'i buraya koyduğumda yatayda ve dikeyde toplamları 9 elde ettik. Şimdi 11. sorumuz. Bir manavın birer tane 2 kilogram, 3 kilogram, 4, 5, 6 kilogram kütlelerinden varmış. Bir tane de terazisi varmış. 4'ü yerleştirmiş arkadaşlar ve bir eşitlik istiyor bizden. O zaman 4'ün yanına ne yerleştirmeliyiz? Arkadaşlar şimdi 5 tanesini kullanıyoruz. 5 tane ağırlık var. Bunların toplamı ne? 6, 10, 15, 20. 2'ye böl 10. Demek ki her bir kefede 10 olacak. 4'e ne eklersem 10 yapar 6'yı. Olay biter. Bulabiliyoruz. Kesinlikle denge sağlanamaz. Doğru değil. Niye? 4 ve 6'yı yerleştirdim. 5, 3, 2'yi de buraya koyduğumda 10, 10 oldu. Hepsinin toplamını 2'ye böldüm. 2 tane kefe olduğu için. 12. sorumuza geldik. Bu bir tık zor soruydu. Pınar aşağıdaki verilen tablonun 4 hücresini seçerek bir kare oluşturuyor. Tablodaki en büyük sayının 21 olduğu biliniyor. Oluşturduğu karedeki 4 sayının toplamı 63'ten büyük olacağına göre. Arkadaşlar sayıları yazdık yazdık yazdık. 21'e geldik. Bu arada şuna dikkat. 8, 9, 10, 5 ve 5'in katları buraya yazılıyor en sona. O zaman en son 5, 10, 15, 20 diye gidecek. 21'i en başa yazacağım. Geriye doğru yazayım. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Şimdi buranın toplamının ben ne olmasını istiyorum? 63'ten büyük olmasını soru bana söylüyor. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Mesela şuranın toplamına baksak ne yapar? Dörtlü bir kare oluşturacağım bu arada. Kare oluşturmamı istiyor. O zaman dörtlüye bakıyorum. Şuranın toplamı ne yapar? 27, 29 daha şöyle yazalım. 56 yapar. 63'ü geçmedi. Demek ki burayı alamayacağım. Bir yanındaki kareye bakalım. Yani şuraya bakalım. Toplam ne olacaktır? Birer arttığına göre aslında direkt bulabilirim. Yani 29 ve şurası da 31 yapacaktır. 60 yaptı buranın toplamı da. 63'ten hala büyük değil. O zaman bir yana bakacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bir tık diğerlerine göre denememiz gereken bir soruydu bu. İşte burada ne elde ediyoruz? 31 ve 33'ün toplamından 64 elde ettik. Geçti 63'ü. Bir yanı hayli hayli geçecektir. Arkadaşlar ikisinin kesişiminde ne var? 14 ve 19 var. Şıklarda hangisi var? 14 var. Demek ki 14 mutlaka bulunmak zorundadır diyoruz. Geldik 13. sorumuza. Aşağıdaki resimde 4 tane uğur böceği görmektesiniz diyor bize.
Sonra bir kural vermiş. Arkadaşlar noktaların arasındaki fark kurala göre bir şeyler söylüyor bize burada. Konacakları çiçek şu şekilde tanımlanmaktadır. Uğur böceklerinin kanatları üzerindeki noktaların farkı çiçekteki yaprak sayısı. Şimdi mesela buraya bakalım. 5'ten 2 çıkarttık 3. 3 yaprak sayısı olacak. Mesela 3 yaprak burada var. D şıkkı olabilir bu. Şöyle işaretleyelim. Toplamları da 7. 7 tane de burada taç yaprak var cepte. Sonra başka bir tane bulalım. Aradaki fark 1, 1 yaprak olacak. Toplamları 7, 7 yaprak var. Kırmızıyla gösterdim. Sonra başka bir tane gösterelim. Şu ikisinin toplamı 8, 8 tane yaprak olana bakıyorum tam altında. Farkları da 2 işte burada. Diğerine bakalım arkadaşlar. Farkları ne bunların? 3, 6'dan 1 çıkarırsam 5. İşte bu da şöyle başka bir renkte gösterelim siyahla burada. Olmayan o zaman E şıkkı olmuş oldu burada. Konmayacağı bir efendim bitki. 14. sorumuza geldik. Gene güzel bir soru var burada. Tuna'nın 9 tane kartı vardır. Bu kartları şekildeki panonun üzerine satır sütunda geometrik şekil olmuyor. Her geometrik şekilden bir tane olacak. Aynı geometrik şekil olmayacak. Ve şekil sayıları farklı olacak. Bir nevi sudokuna benziyor. Arkadaşlar burada üçgeni kullanmış şöyle dik satıra baktığım zaman. Burada üçgeni kullandığı için şöyle diyebilirim. Yuvarlak var, üçgen var, kare eksik ve 3 tane olacak. Çünkü bir tanesi var, iki tanesi var, 3 olanı yok. 3 kareyi buraya koydum. Şunu eledim. Bu satıra baktığımda 3 var, 2 var, 1 lazım bana. O zaman bir tane üçgen olacak burada arkadaşlar. Onu da koydum, yerleştirdim. Şimdi dikeye baktığım zaman şuraya. 2 burada, 3'ü 1'i buraya koyamayacağım için üçlü burada olacak. Birlisi burada olacak. Arkadaşlar yuvarlak var, üçgen var. Ne eksik? Kare eksik. O zaman bir tane kare burada olması lazım. Bana sorulan yerde. Mevzu anlaşıldı mı? Devam ediyoruz. 15. sorumuz. Çok güzel bir sorudur bu da. Yön takibi yapacağız. Selen diyor iki katlı hikaye labirentini girişten çıkışa kadar yürüyor. Aşağıdaki labirentin iki katı da ayrı ayrı verilmiştir. Labirentte bulunan 3 duvar resmini hangi sırayla görür? Arkadaşlar beraber bakalım şimdi. Şuradan girdi. Kapı burada. Buraya geldi. Mecbur bu kapıdan geldi. Mecbur bu kapıdan geçti ama orası tıkalı. O zaman buradan gidiyor. Geldi, daha hala bir şey görmedi. Merdivenden yukarıya çıktı. Yukarı kata buradan çıktık. Geldik bu kapıdan geçtik. Buraya girdik. Köpek balığını gördük. İlk göreceği köpek balığıymış buradaki kapılara göre. Kurbağa gitti. A şıkkı yani. Gergedan gitti. D şıkkı. Şöyle bakalım. Gergedan gitti. C şıkkı. Kaldı iki tane şık. Sonrasında şu kapıdan çıkıyor. Gergedanı görüyor. Buradan aşağıya iniyor. Sıradaki gergedan olmadığı için E de gitti. Cevabımız Bursa. Aşağıda da ne olacak? Şu merdivenlerden inip buradan kurbağayı görüp dışarıya çıkacak. Cevabımız B şıkkı oldu arkadaşlar. Güzel bir soruydu bence. 16. soru 1, 1, 2, 3. Bu da bir tık zor soruydu. Şundan ötürü ihtimalleri yazmamız gerektiği için dikkat ederek.
1, 1, 2, 3 rakamları 4 farklı kartın üzerine yazılıyor. 3 tane kart alınarak şekildeki gibi bir çıkarma işlemi oluşturuyor. Kaç farklı sonuç elde edilebilir? Arkadaşlar bir kere başlangıçta iki basamaklı sayım 11 olabilir. 11'den 2 çıkartabilirim. 11'den 3 çıkartabilirim. Tekrar edersek 11 bitti. 12'den şimdi 1 ve 2'yi kullandım. 1 çıkartabilirim. 12'den 3 çıkartabilirim. Bunları bir yazalım. Bu arada diyor ki kaç farklı sonuç, kaç farklı işlem değil sonuç diyor. Dikkat edin. 9, 8, 11, buradan çıkardığım zaman 9. Ne oldu bakın şu 2, 9 aynı oldu. Bunları aynı kabul edeceğim. Farklı kabul etmeyeceğim. Lütfen buraya dikkat. 12'ler bitti. 12'den 1 çıkardım, 3 çıkardım. 13'e geldim. Gene 1 çıkaracağım. Bu kez 3 değil kullandım çünkü 2 çıkaracağım. 12 kalır burada. 11 kalır. Bakın şöyle 9'u saydım, 8'i saydım, 11'i saydım. 9'u bir daha saymıyorum, 12'yi sayıyorum, 11'i bir daha saymıyorum. Artık onlar basamağına 1 yazdıklarımı bitirmiş oldum. Onlar basamağına başka bir şey yazalım şimdi. 2 yazalım. 21'den çıkartalım. 21'den 2'yi çıkartamam. 3 çıkartırım veya 21'den 1'i çıkartırım. Çünkü 2 tane birim var. Sonrasında çıkartma işlemlerini yaparız birazdan. Sonrasında 21'ler de bitmiş oldu. Ne kaldı geriye? 23'e geldim arkadaşlar. 23'ten çıkartacağım. Kaç çıkartabilirim? 1 çıkartabilirim. Çünkü tek basamaklı sayı çıkartıyorum. 23'ten 2'yi çıkartabilir miyim? Çıkartamam. 3'ü de kullandım. İkisini de kullandım. Yani 20'li sayılarda bunları elde ettim. 21, 23 sayılarından çıkartma işlemi yapacağım. 21'den 3'ü çıkartıyorum. 21'den 1'i çıkartıyorum. 23'ten ise sadece 1'i çıkartabiliyorum. Devam edersek 30'lulara geldik. 31 sayısından çıkartabilirim. 1'i çıkartırım. 31'den 2'yi çıkartabilirim. 3'ü çıkartamam, kullandım çünkü. 32 sayısına gelebilirim. 32'den ne çıkartabilirim? Gene 1'i çıkartabilirim. Başka da bir şey çıkartamam, kullanmış oldum. Şimdi bunların da sonuçlarını bulalım beraber. 31 çıkar, 29 çıkar, 30 çıkar, 22 cevabını elde ederiz. 20 buluruz. 3 çıkardığımız zaman da 18 buluruz. İki basamaklı bir sayıdan tek basamaklı bir sayıyı çıkartıyoruz. 18'i kırmızıyla gösterdik. 20, 22, 30, 29 ve 31 sonuçlarını elde ettik. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sonuç buluyoruz. Dikkat edin, şıklarda 12 var. 9 ve 11'i almıyorum çünkü farklı diyor bana. Lütfen buraya dikkat. 17. sorumuz. Şekildeki tabloda 30 kutu vardır. 3. 6. satırlardaki kutularla C ve D sütunlardaki kutular tamamen boyanırsa geriye boyanmamış kaç kutu kalır? Arkadaşlar C, D'yi tamamen boyadık. Hatta şöyle koyu bir renk alalım şuradan. Şöyle biraz daha mavimsi olsun. C, D'yi böyle boyadık. Güzel. Şöyle.
Bir de 3. ve 6. mı demişti? 3. ve 6.'yı da boyadık. Kesişimleri var bunların. Tamam mı? Şöyle güzelce boyayalım. Sanırım bunu herkes yapmıştır. Şöyle geçersek. 6.'ya geldik. Burayı da tamamen boyadık. Yapmadıysak da işlem hatamız vardır. Canınız sağ olsun, düzeltilir arkadaşlar. Bu ilk denemeyi de unutmayın. 4 burada, 2 kaldı burada. 4 burada, 2 kaldı burada. 6 6'dan 12 tane boyanmamış kutu kalır diyoruz. Tamam mıyız? İyi gidiyoruz. Geldik 18. sorumuza. Diyor ki bize A, B, C, D, E şehirleri ve aralarındaki uzaklıklar işaretlenmiştir. Hangi yoldan gidilirse gidilsin aralarındaki uzaklık aynı olan iki şehir. Arkadaşlar toplayacağız. Hepsini toplarsak 7, 2 daha 9, 6 daha 15, 4 daha 19, 5 daha 24. 24'ü 2'ye bölersem 12 yapar mı? Toplamı 12 olanları soruyor bana o zaman. Çünkü ancak onlarda ben bu sonucu elde ederim. 7 ve 5'i görüyor musun? Diğer taraftan gelirsem de, şuradan gelirsem de 4, 6, 2, burası da 12, burası da 12. O zaman B, E şehirleri arası her halükarda aynı olacaktır. Nereden gelirsek gelelim. 19. sorumuz. Arkadaşlar burada nereden katladığına dikkat edin. Katlamış, şekli açıyor ondan sonra. Bakın ok gösteriyor ya, sanki bu tarafa doğru katlanmış gibi zannediliyor. Halbuki değil, diğer tarafa doğru katlamış, bu tarafa doğru. Çünkü kesik çizgi burada bakın. O zaman bu tarafa doğru, sağa doğru açacağım. Sağa doğru açtığımda da ne olur? Karenin yanında bir kare, yakınında bir köşegen tarafında da bir tane çember olur. Dolayısıyla şeklimi tamamladığımda böyle bir şey elde ederim. O da şıklara baktığımda B şıkkında var arkadaşlar. Lütfen dikkat, açılan tarafa. Yoksa şıklara baktığımızda E şıkkı çeldirici gibi duruyor. Çünkü bu tarafa doğru açmış ama kesik çizgiye dikkat ediyorsunuz bunda. E olmuyor onun için cevap. Geldik 20. sorumuza. Bir bilgisayar oyununda Reha soldaki arıyı sağdaki modele benzetiyormuş. Bakalım arkadaşlar neler eksik? Şimdi bir şöyle turuncuyla gösterirsek şu anteni eksik, değil mi? Onu yaptık. Gözlerinin bir tanesi eksik. Sonra baktığımızda kanatlarının bir tanesi eksik. Güneşle bir alakamız yok. <laughs> Şuraya bir gülümseme koyalım. Gülümseme eksik. Çiçek var mı? Yok. O zaman bunları toplayacağız. 9, 10, 13. 13 puan deriz. Geldik 21'e. Şekildeki parkta 5 ağaç vardır. Bir kunduz ise sadece 2 ağaç görebilmektedir. Çünkü bulunduğu yerden baktığında diğer ağaçlar bu iki ağacın arkasında kalmaktadır. Hangi noktadır arkadaşlar? Büyükleri gördük mü? Onların etrafında bir şey olacak. İşte D noktası. D noktasından baktığımızda ne diyor? Diğer ağaçlar bu iki ağacın arkasında kalıyor. İki ağaç görüyor. Gördüğü ağaç C. E'yi göremiyor. Diğerinde kaldı. A'yı zaten göremiyor. Sadece B ve C'yi görebiliyor. D noktasından diyoruz 21. sorumuzda.
22'ye geldik. Gene güzel bir benzetme sorusuydu. Eş altı üçgen varmış burada. Ve bunları birleştirdiğimizde hangisi oluşturulabilir? Arkadaşlar şu çarpıyı görüyor musunuz? Tam simetrik bir çarpı. Şimdi bunun olmadığı C şıkkını eledik. Bunun olmadığı E şıkkını eledik. B'yi eledik. Kaldı A ile D. A ile D'ye baktığımda iç kısmı görüyor musunuz? Hatta kırmızıyla göstereyim. Şöyle bir şekil olacak. Ama burada düz bir çizgi var. D de gitti. Cevabımız o zaman A'dır diyoruz. Geldik 23'e. Şekildeki 24 kare vardır şekilde. Suna bazılarını boyamıştır. Tüm karelerin yarısını boyanmış olabilmesi için Suna kaç kare daha boyamalıdır? Arkadaşlar 24 kare varsa yarısı 12 edeceğini bulabiliyoruz. Toplam 12 kare boyanmalı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 12'den 9'u çıkartalım. 3 kare daha boyarsa Suna yarısını boyamış olacak. Ve son sorumuz. Tekin, Tarık kumdan ne yapmışlar? Bir kale yapmışlar inşa ederek. Kaleyi bir bayrakla süslemek istiyorlar. Çok güzel. Bakın şu anahtar cümle. Direğin yarısını kalenin en yüksek noktasının içine gömüyorlar. Yani şurası yarıymış. 20 80'den 20 çıkarırsam 60. Direkt 60 uzunluğunda. O zaman yarısı içeride 30, yarısı dışarıda. Arkadaşlar 30 ile 20'yi toplarsam soru işaretini 50 santim olarak bulmuş oldum. Canınızı sıkmıyorsunuz. Bu ilk denemeydi, ikinci haftaydı. Daha uzun bir yol var. Yanlış yapmaktan korkmuyoruz demiştim hatırlıyorsanız. Amacımız neydi? Kendimizi geliştirmek. Süper, mükemmel sonuçlar almaktan ziyade zihnimizi nasıl geliştireceğimiz aslında odur süper sonuç, odur mükemmel sonuç. Ben mücadeleye, pes etmemeye devam edeceğim. Disiplinli çalışmaya devam edeceğim. Her gün düzenli çalışacağım. Dersini çıkarmamız lazım. Böyle olursak seneye kendinizi gördüğünüzde gerçekten geliştiğinizi hissedeceksiniz arkadaşlar. Hepiniz kalın sağlıcakla, kendinize çok iyi bakın.